Neydi?
Murat.
Murat Hocam.
Murat abi.
Eğer bir ipi iki ip olarak kullanıp karşıya gelebileceğimizi düşünüyorsanız ipin ortasını yollasanız da olur. Yani ip mesela ip kaç metreydi? 100 metre miydi?
Bayağı uzunmuş. Hocam kaç metre? 100 metre falan var.
Tamam, eğer oradan baktığınız zaman buradan oraya 40 metre ip yetiyorsa bana bir tane ip yollasanız yeter. İp ortasını yollasanız yeter.
Yetmez büyük ihtimalle.
Ama bence yetmez yani. O yüzden iki ip diyorum.
Yine gittim sonra. Yine baktım.
O ipin fazlalıkları falan da kalıyor ya burada. Oraya 100 metre çift taraflı büyük ihtimal yetmez.
Haberim yokken.
Sağ olun hocam.
İşte benim telefonum kırık zaten.
Daha yüksek bir yer yok muydu?
Haberim yok.
Şimdi şeyi göstereyim. Evet, sakat. Sıkıntı yok. Burayı boşta bırakırız. Şöyle düğüm atarız. Sıkıntı yok, hallederiz. Şeyi göstereyim.
Ama o kendileri de bilsin de başka yerde kullanırlar. Sizin ip mi?
Yok, bu bizim ip değil.
Şurası nerede o, bir dakika.
Kelebek ya.
İpin hasarlı kısmını izole etmek için kelebek attım, zaten biliyorsunuz.
Kelebek var.
Şimdi burada iki yol var. Ya iki tane ip kullanacağız. İki tane hat germek zorundayız. İki tane hat gererken ya iki tane ip kullanacağız ya da ipimizin boyu fazlaysa bir ipi iki ip olarak kullanabiliriz. Bir ipi iki ip olarak kullanabilmemiz için ipin ortasını bulduk diyelim. Burası ipin ortası olarak varsayalım. İpin ortasına bir tane kelebek atalım. Aynen. Burası ipin ortası.
Emre.
At.
Yetmeyecekmiş.
Tamam.
<laughs> Adam suratına vuracak.
Şunu anlatayım hemen. İpin ortasını aldık. İpin ortasının sol tarafına bir tane sekizli attık.
İpin sağ tarafına bir tane 8'li attık. Artık bizim iki tane ipimiz var. Burada önemli olan şey şu ortadaki boşluk var ya, bu kelebeği açtığınız zaman Aynen gergin olmayacak.
Gergin olmayacak.
Eğer bu gergin olursa hiçbir işe yaramaz. Artık şunu tutar mısınız? Bu bir ip, bu iki ip. İkisinden bağımsız. Bu şimdi yükleneyim. Şu istasyonu patlatın. Elinizi bırakın orada. Gitti. Burada sabit. Bunu tutun. Bunu salın. Bu hala sabit. İki farklı ip oldu artık.
Evet.
Birbirinden bağımsız. Eğer ipimiz 200 metre olsaydı bir tane ip kullanacaktık. Bunu yapacaktık. İkisini buraya bağlayacaktık. Şu iki ipi yollayıp direkt gerdirecektik. Şu an ip yetmediği için bir ucunu burada kullanacağız.
Evet.
Diğer ipin de bir ucunu burada kullanacağız. Bunu çözelim.
Benzerini yukarıda kılavuz için de o pavın iki tarafını tuttururken daha kelebek.
Aynen, yönlü 8 ya da kelebek atılıyor, evet. Eğer ipin uzunsa, eğer ip uzun değilse Aynen.
Ayrı ayrı.
Şimdi burası hasarlı olduğu için ben ipin bu kısmını görmüyorum. Bu tarafa koyalım. Buraya aldım. Bir tane 8'li attım. Düğümünü düzeltiyorum. Bir tane 8'li attım. Sabitleyeceğim ipi buraya taktım. Diğerini de buraya takacağım. Tam ortadan çeksin diye. Diğerlerinde çok yük olmayacak, gergin olmayacak. Önemli olan şu, buradan çektireceğim, buradan da çektireceğim. Bu eşitlenecek. O yüzden aynen.
Hocam, ufak bir hatırlatma yapabilir miyim?
Evet. Tabii.
Geçmişte yaşadığımız için sıkıntı.
Hı hı.
Şu iplerin ikisi yönü şey ya. Şimdi mesela siyahı o tarafa takarsan burada sanki ters gibi olacak. Orada birbirine atlama olmasın. Ya oradan değiştirsinler.
Evet. Burada değiştirsek daha kolay olur.
Şu an öyle ama gerisine de yukarıda dikkat etmek lazım.
Aynen. Evet. Şöyle yapsak aslında sol sağ tarafında kalıyor. Orada da sağ tarafında kalıyor.
Aynen. Daha rahat olur.
Aynen.
İstersen abla onu biraz daha uzun bırak da tekrar yap. Daha garanti olur. İp çok kısa kaldı.
Bu dinamik mi statik?
Statik galiba.
Dinamik mi burası?
Anlam uzun mesafe lazım.
Bu statik, dinamik ipe benziyor hocam ya.
Yok, statik.
Bu uzunluk yeter mi?
Çok küçük bir esneme var.
Çok küçük bir esneme var zaten efendim.
Bu uzunluk yeter mi fazla?
Yeter.
Yani dinamik ipi normalde kullanmamamız lazım ya.
Tabii dinamik ip kullanılmaz. Kurtarmada dinamik ip kullanılmaz ama bunun esneme payı çok değil. Yani en şey dinamik ipte çok fazla oluyor. En şey yarı statik ip diye bir ip türü var. O olabilir. Ama zannetmiyorum yani bu kullanılabilir.
Ben sanki dinamik ipi yaptım.
Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu ipin kalınlığı biraz daha çok gibi duruyor, bakalım ona.
Bu daha kalın.
İnce bu da aynı. Güzel.
O daha iyi.
Bu da
Sanki daha
Aynı ya.
aynı.
Dinamik.
Bakalım. Kullanılabilir. En kötü şöyle yaparız. Gereriz. Bak sıkıntı oluyor, o zaman kullanmayız. Zaten esnemesinden anlarız.
Ya uzun da anlaşılır işte de yani şey olarak şuna baktığımız zaman direkt şey gibi geliyor şuna.
Ama o zaten statik ipte esneme payı 4 ile 5 arasında. Hani bunu yaptığın zaman mesela bu.
Bunda %20, onda da esne de daha çok yumuşak olmuyor ya dinamik ipler.
Aha.
Daha böyle sert oluyor mantosu.
Kullanılma ya mantosu yumuşak olan da var statik iplerde.
Onu görmedim ben de bir şey gördüm.
O markaya göre vesaire değişiyor. Hocam şunu da takayım.
Zaten şarj takacak da
İplerimizi gerebiliriz.
Germe ipleri hazır. İplerin ucunu diğer tarafa atabilirsiniz. Boşluğunu alın isterseniz.
İp boşal diye bağırdın
Yanlış yaptım. Yukarıyla iletişimi olan var mı? Yukarı kimden ekip var?
İpin boşuna alsınlar.
Yukarıda
Murat abi mi? Birisi var.
Murat abi ipin boşuna al.
sigara içiyorlar bizim köşede.
Murat abi.
Muhammed. Birisi indi ama. Ne kadar terlan lazım? Yukarıdaki Murat abi.
Demek ki Murat abi yukarıda değil, sallamıyor. Kim yukarıda?
Söyledim abi. Çıkıyorsun söylerim.
Şuraya çık, yukarı çık.
Murat abi.
İpin boşu. Adı Murat olmayabilir mi? Azıcık kibarsın sen ya.
Murat abi diye vardı ama.
Kendi ekibimde böyle değil.
Değil mi siz Ya.
Yukarıda Murat abi.
Gözlükleri koyayım gözüme.
Oğlum ağırlık yaptırma bana ya.
Kendin yok, hayır, şimdi beni şeye verirsen
Evet, sen
İpler geldi mi?
enkaza ben unuturum, kırılır.
Ne bileyim bakalım.
Kırılmaz, sen de dur.
İp boşaldı ip.
Ekipman lazım olursa oldu lazım.
Bakıyor.
Burası tamam. Sabitledik. İpi o tarafa doğru yollayabilirsiniz.
Tamam, daha tam bitmedi kurulumu.
Ha tamam hocam. O bittikten sonra ipleri diğer tarafa yollayabilirsiniz.
Biraz mazereti varmış, bilmiyorum.
Bir bakayım ben yukarıda ne yapıyorlar.
Şey ipler
Yanlış yaparsa düzeltirim.
Evet.
İKH ya da İMDAK'tan
Dikkat et, yavaş yavaş.
geri kalan teknik ekipman bizden.
Burada sigara içebiliriz değil mi?
Tabii tabii hocam. Zaten.